Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Sesim biraz az gelebilir veya derinden gelebilir. Mikrofonumuz bozulduğu için mikrofonlu şu anda takamadık. Yeni mikrofon alacağız yakın zamanda. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz şu. Özellikle baktım geçmiş videolarla bununla alakalı bir video çekmiş miyim? Benzer videolar çekmişim ama konu olarak farklı. Muhabbet kuşlarında vitamin kullanımı ile alakalı size bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Türkiye'de, bunu yurt dışındaki profesyonel üreticiler gayet iyi yapıyor fakat Türkiye'de vitamin kullanımı biraz problemli. Hangi vitamini ne miktarda ne sıklıkta alması gerektiğini çok bilmiyoruz. Evet, doğal yolla beslenme önemli muhabbet kuşlarında. Fakat üretim esnasında kuşa bizim doğal yollarla veremeyeceğimiz gıdalar da söz konusu. Bakın bu üretim için. Eğer siz evinizde tek kuş besliyorsanız çok böyle aman aman muhabbetlere girmenize gerek yok. Yani işte şu da olsun bu da olsun ama multivitamin önemli. Onu bir kere söyleyeyim. Vitamin kullanımı önemli. Önce vitaminleri tanıyalım. Şimdi vitaminler suda çözünen, yağda çözünen vitaminler diye ikiye ayrılıyor bir kere arkadaşlar. Ondan bahsedeyim. Bunlar işte yağda eriyen vitaminler ADEK, işte suda eriyen vitaminler de B vitamini grubu. İşte C vitamini falan var içinde. C vitamini, B vitamini de suda eriyen vitaminler. Şimdi bu kafanızda şu algıyı yaratmasın. Ya işte ben illa suya mı katmalıyım veya yağ mı vermeliyim kuşa? Yağ verimiyle alakalı ilerleyen dönemlerde bir video çekeceğim. Bu çünkü detaylı bir konu. Kuşlarda yağ, hayvansal ve bitkisel yağ kullanımı önemli, önemli bir konu. Özellikle üretimde verim anlamında ve bağışıklık sistemini güçlü tutma anlamında ve yavru gelişimi anlamında yağların çok büyük bir önemi var. Vitaminlerin önemi olduğu kadar. Şimdi bizim şöyle bir hatamız var arkadaşlar. Muhabbet kuşları beslerken genelde gidiyorsunuz pet shop'a. Bir tane muhabbet kuşu alıyorsunuz. Bir tane de vitamin alıyorsunuz ve bu vitamini çok sık veriyorsunuz. Çok sık verirseniz arkadaşlar vitamini, yani vücut alması gerekenden fazla vitamin alırsa bu sefer özellikle böbrek ve karaciğerde sıkıntı meydana gelecektir. Şimdi ufaktan mesela C vitamininden başlayalım. Önümde bazı notlar almışım. Onları unutmayayım diye. Şimdi C vitamininden başlayalım.
C vitamini ağırlıklı bitkilerde bulunur arkadaşlar. Hep bizde şöyle bir algı vardır, işte limon, portakal, işte greyfurtta C vitamini daha fazla bulunur. En fazla. Yanlış. Benim bildiğim, üniversitede de askorbik asittir bunun bilimsel ismi C vitamininin. C vitamininin arkadaşlar benim laboratuvar analizimde kuş burnundaki C vitamini oranı portakaldaki C vitamini oranı yaklaşık 10 katı. Dolayısıyla kuşburnu kuşlarınıza verebilirsiniz. C vitamini ne işe yarar? Bir kere C vitamini hormon yapısına katılır. Enzim yapısına katılır. Çok önemli bir nokta. Bağışıklık hücresi oluşumunda hücre yapısına katılır. Yani C vitamini düzenli aralıklarla verirseniz kuşunuz bağışıklık sistemi güçlü olacaktır. Tabii ki diğer etki maddeleri de vermeniz durumunda. Şimdi C vitamini vücutta depolanmaz, salgılanır ama çok az miktarda salgılanır. Özellikle hastalık dönemlerinde C vitamini kullanımı çok önemlidir. Onu da size belirteyim. Şimdi A vitaminine gelelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi niye multivitamin kullanmamız gerektiğini, yani kuşlara dışarıdan harici bir vitamin vermemizin neden gerektiğini anlatacağım. A vitamini arkadaşlar ağırlıklı hayvansal gıdalarda bulunur. Dolayısıyla bizim A vitamini içeren, mesela benim kullandığım vitamin grupları var. İşte Minvit'in, Flyvet'in Minvit ürünü, Goldvit ürünü, amino asit katkılıdır. Bir de D3'e geleceğim sonradan. Şimdi değil. Birazdan geleceğim ama şimdi değil. Şimdi A vitamini solunum yollarında çok önemli bir multivitamin. Onu bir kere belirteyim. Özellikle bronşların iç, yani akciğerimizin bronşları var arkadaşlar. İç duvarın yapımında kullanılıyor. Yani A vitamini eksikliğinde kuşlarınızda solunum yolu problemleri yaşayabilirsiniz. Buna mutlaka dikkat edin. Artı sperm ve yumurta yapısına katılarak yumurta, hani biz hep diyoruz ya E vitamini, selenyum işte kızıştırmak için. Tamam, en kafada onlar var ama diğer vitaminlerin de eksikliğinde sıkıntı yaşar. Yani siz sadece kuşunuza E vitamini, selenyum vererek verim alamazsınız arkadaşlar. Multivitamin de kullanmanız lazım yanında. A vitamini çok önemli ve yüksek miktarda alması gerekiyor. Çünkü vücutta protein yapısına katılıyor. Çoğu yerde kullanıldığı için A vitamini biraz yüksek miktarda vermeniz gerekiyor. Zaten kafes kuşları için üretilmiş multivitaminlerde A vitamini oranı her zaman diğer vitaminlere oran daha yüksektir. Şimdi D vitaminine gelelim. Şimdi D vitamini ultraviyole ışınla beraber D3 vitaminine çevrilir ve dolayısıyla kemik yapıya katılır ve kalsiyumla beraber kullanılır. Şimdi D3'e oradan gelelim.
Kalse toz, Flyvet'in güneş ışığı görmüyorsa, direkt güneş ışığı almıyorsa kuşlarınız, bu ürünü kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Ha, kullanmadım bir şey olmadı. Birinci ağız olmaz, ikinci ağız olmaz ama üçüncü ağızdan sonra büyük sorunlar yaşamaya başlarsınız. Zamanla vücuttaki D vitamini miktarı düşer. Çünkü D3 miktarı düşer. Sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Onu belirteyim. Şimdi E vitaminine gelelim. E vitamini maalesef arkadaşlar bizim kuşlara verdiğimiz darının içinde çok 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 eser miktarda var. Yani yok denecek kadar az. Dolayısıyla dışarıdan takviye vermemiz gerekiyor. Ama mesela tohum veriyoruz değil mi kuşlarımıza? İçinde E vitamini yok denecek kadar az. Ama biz bu tohumu köklendirdiğimiz zaman arkadaşlar içindeki E vitamini oranı bir anda 20 katına çıkıyor. Tohum filizlendirme o yüzden yumurta doluluk oranında, yavru beslemede gerçekten çok önemli. Tohum filizlendirme ile alakalı iki tane videomuz var. Kanalımızda tohum filizlendirme nasıl yapılır, hangi tohumları kullanırızla alakalı videolar mevcut, izleyebilirsiniz diyelim. K vitaminine gelelim. K vitamini arkadaşlar yeşil bitkilerde bulunur. Artı tohumların yapısında bulunur. Artı K vitamini de şöyle bir özelliği var. K vitamini biliyorsunuz arkadaşlar işte kanama durumunda trombositlerin yapısına katılarak oradaki pıhtıyı sağlar falan filan. Lise biyolojisi arkadaşlar. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. K vitamini aynı zamanda vücutta da salgılanan bir vitamin türü. Biz salgılamıyoruz ama özellikle bağırsak sonunda yaşayan E. coli bakterileri. Şimdi diyeceksiniz ki ya Tamer hocam E. coli hastalık yapmaz mı? Sen E. coli'den bahsediyorsun. Vücutta ne işi var kuşun vücudunda? E. coli o bakterinin bulunduğu yer çok önemli arkadaşlar. Simbiyotik yaşar. Simbiyotik dediğim şu, o bizden faydalanır, biz de ondan faydalanırız. O bizim beslenme sistemimizdeki o artıklardan kendine besin elde eder. Ürün olarak K vitamini üretir ve biz bu K vitamini vücudumuzda ve hayvanlar kendi vücudunda kullanır. Bu da böyle güzel bir bilgi olsun size. K vitamini eksikliğinde neler olur? Az önce bahsettiğim işte kanama durumunda kanın trombositlerin aktif hale gelmemesini sebebiyet verir ve pıhtılaşmaya engeller, sürekli kan akar. İç kanama meydana gelebilir. Mesela dışkı, kuşlarınız dışkı yiyorsa K vitamini eksikliğinden kaynaklı olabilir arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şimdi geldik güzel bir vitamin grubuna, B vitamini grubuna. Şimdi B vitaminler arkadaşlar işte B1 vitamini, B2, B3, B4, B6, B7, B11, B12 şeklinde ayrılıyor. Şimdi biraz size ondan bahsedeyim. Şimdi mesela B1 vitamini B1 vitaminin konusunda çok sıkıntı yaşamazsınız. Bütün tohumlarda bulunur. Yani kuşunuzda yem veriyorsanız zaten yemiyor. B1 vitamini konusunda çok sıkıntı yaşamazsınız. Sindirim sistemi için çok önemlidir. Onu da belirteyim. Ve kas dokuya etki eden, kasın kuvvetlenmesini sağlayan bir vitamin grubudur. B2 vitamini yavru üretimi yapıyorsanız, eğer üretim yapıyorsanız çok önemli bir vitamin grubu. Çünkü büyüme hormonlarının yapısına katılır. Dolayısıyla B2 vitamini vermediğiniz bir takımın altında yavruları varsa ya da B2 vitamini anlamında zayıf besliyorsanız yavrularda gelişim bozukluğu yaşayacaksınızdır diyeyim. B6 vitaminine gelelim arkadaşlar. B6 vitamini çimden tohum filizlendirme yapıyorsanız eğer kuşlarınız haftada 2 gün harici bir takviye vermenize gerek yok. B6 vitamini ihtiyacınızı görecektir. B6 vitamini de aynı zamanda büyüme ve gelişme hormonlarının yapısına katılarak yavruların ve yeni yeme düşmüş kuşların büyüme sürecine katkı sağlar. Aynı zamanda eritrosit yapısına da katılır. Eritrosit oksijen taşıyan, nasıl diyeyim, al yuvar arkadaşlar. Lise biyolojisinde al yuvar. Eğer B6 vitamini vermezseniz oksijen eritrositleriniz sağlıklı çalışmaz, iyi oksijen taşıyamaz, dokularınız iyi beslenemez. Dolayısıyla organlarda problemler meydana gelebilir. Dokularda problemler meydana gelebilir. B12 vitaminine gelelim arkadaşlar. Hayvansal gıdalarda bulunur arkadaşlar B12. Özellikle et grubunda. O yüzden biz burada yumurtanın biraz öneminden bahsetmek istiyorum size. Yani yumurta evet çok sık vermeyin. Özellikle yazın. Ama üreme döneminde haftada 2 defa, haftanın 6 günü yavrularınıza mama veriyorsanız haftada 2 gün yumurtalı mama yapmanızı size tavsiye ederim. Evet, bazı arkadaşlar yumurtaya karşı biliyorum, sosyal medyadan görüyorum ama bunun herhangi bir bilimsel bir dayanağı yok arkadaşlar. Ya muhabbet kuşları hayvansal da beslenebilen, beslenmesi gereken canlılar olduğu için yumurta bu işte önemli diyelim. Mesela B12 eksikliğinde neler meydana geliyor? Yine dediğimiz gibi büyüme ve gelişim bozukluğu meydana gelir. Tüy dönemiyle alakalı. Şimdi B7'ye geçeceğiz. Şimdi değil. Biotine geçeceğiz ama şimdi değil. Üreme ve tüy dönemiyle alakalı problemler meydana gelebilir. Sinir bozuklukları meydana gelebilir. İşte kuşlarda kasılma, titreme gibi durumlar meydana gelebilir. Yine dediğimiz K vitamininde de bahsettiğimiz gibi yine dışkılarda dışkı yenmesine sebebiyet verebilir arkadaşlar diyelim. Şimdi biotine geçelim arkadaşlar. Biotin Kuşlar biyotini kendi üretebilir. Fakat tüy dönemine girdiğimiz zaman üretilen biotin miktarı kuşa yetmez. Dolayısıyla dışarıdan bir takviye verilmesi gerekiyor. İşte B7 vitamini dediğimiz B7 vitamini mesela dışarıdan da alabilirsiniz. Özellikle biz ceviz, badem, fıstık, fındık gibi kavrulmamış olacak ama arkadaşlar. Çiğ modda bunu blenderdan güzelce geçirip toz hale getirip verebilirsiniz. Ama tabii ki ben işin biraz daha bilimsel kısmında, profesyonel kısmında olduğum için biraz daha profesyonel ürünler kullanmanızı ki büyük çaplı bir üretim yapıyorsanız ve üretimde gerçekten iyi verim almak istiyorsanız profesyonel ürünler. Ama yok, şimdi atıyorum biotin ürünümüz var bizim mesela 110 lira. Ya şimdi arkadaş gidip de yani iki kuşu olan adam da gidip biotini 110 lira vermesin. Ne yapsın? Mamasına ceviz blenderlasın. O şekilde versin. Fındık, badem ama kavrulmamış olacak. Onu özellikle dikkat edelim. Ayrıca bir özellik daha var. Şimdi ben YouTube'da çok video izliyorum. Özellikle kafes kuşlarıyla alakalı. Yerli mesela arkadaşlarım da var. İşte Sefa Hoca var, Aytan Üretim var, efendime söyleyeyim Karadeniz Üretim var, Onur Çökelekoğlu var, Ay Yıldız Üretim var. Bunları ben de izliyorum. Fakat yabancı üreticileri işte bu Pakistan'da, Hindistanlılara hastayım zaten. Adamlar bir salma üretim yapıyor. Ya pis bakıyorlar ama hoşuma gidiyor adamların o tavırları falan. Şimdi orada bazen birkaç yerde gördüm. Bildiğimiz yem arkadaşlar. İçine yumurta kırıyorlar, karıştırıp kuşlara veriyorlar. Büyük yanlış. Büyük yanlış. Çünkü yumurtada, çiğ yumurtada bulunan bir avidin maddesi var. Avidin. Bu avidin maddesi haşlandığı zaman ortadan kayboluyor. İşte bu avidin maddesi biotinle etkileşime girdiği zaman biotini bağlıyor ve biotinin etkisini kısıyor. Muhabbet kuşlarınıza kesinlikle çiğ yumurta vermeyin. Vereceğiniz yumurta iyice haşlanmış ve soğumuş bir yumurta olsun. Sıcak sıcak da vermeyin. Biraz soğutun oda sıcaklığında. O şekilde verin diyelim. Bakayım başka bahsetmediğimiz vitaminler var mı? Başka bahsetmediğimiz vitaminler yok arkadaşlar. Evet. Vitamin kullanımını da şöyle bahsedeyim. Multivitamin kullanıyorsunuz artık. Benim kullanımım. Flyvet Mimit. Haftada bir kullanıyorum. Mamaya 1 kilo mamaya 1,5 ölçek, 1-1,5 ölçek arası katılır. Fazla katmayın arkadaşlar. Kutu küçük gelebilir. Ama içeriğindeki oran çok yoğundur. Yani biz bunu istesek şu boyutta da yapardık. Ama içeriği çok yoğundur, fazla vermeyin.
Goldvit haftada bir suyuna 1 litre suyu arkadaşlar 0,5 ila 0,75 arası verilecek. Fazla değil dediğim oranlarda. Özellikle üretim sezonu değilse haftada bir, üretim sezonundaysa Vitafly D3 Kalketos haftada 2 verilecek ve 1 kilogram mamaya da 1,5 ölçek katılacak. Ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Tabii ki kullandığım ürünler dönemsel olarak değişiyor. Yani bir zaman mesela yazın üretim olmadığı zaman farklı, hava değişimlerine göre farklı besinler veriyorum. Ama temelde işin özü bu. Umarım size aklınızdaki soru işaretlerini veya doğru bildiğiniz yanlışları anlatabilmişimdir. Bu şekilde uygulama yaparsanız dediğim doğrultuda kuşlarınıza bir beslenme rasyonu hazırlarsanız her zaman sizin için daha iyi olacaktır diyeyim. Rize'de arkadaşlar büyük bir yağmur var sabahtan beri. Bilmem sesi alıyor musunuz? Yukarıdan bir uğultu geliyordur. Benim evim böyle tavanı komple ahşap, çatı katı tarzı bir yer. Bekar evi de böyle olur zaten. Umarım sesim size biraz yüksek sesli konuşmaya çalışıyorum. Sesim umarım size iyi gelmiştir. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Güzel, yağmurlu bir Rize'den. Bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.